Fırat Teknokent girişimcilere yönelik bir panel düzenledi. Fırat Üniversitesi Mavi Salon'da yapılan panele girişimcilik üzerine çalışmak isteyen öğrenciler katıldı. Fırat Teknokent Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Erhan Akın, üniversitenin girişimcilik başarısı hakkında katılımcılara bilgi verdi. Profesör Akın, girişimcilikte birçok fikir olduğunu ama kişinin kendi fikrini farklı kılacak olan yine kendisi olduğunu ifade ederek girişimcilere destek verdi.
Slayttan da göreceğiniz gibi birçok bileşenleri var. Pazara bakacaksınız, insan kaynaklarına bakacaksınız, finansa bakacaksınız, yönetim tarafına bakacaksınız, konumlanmaya bakacaksınız, zamanlamaya bakacaksınız. Fakat bunlardan daha önemli bir şey daha var girişimcilikte. Kendinize bakacaksınız.
Bilgi İşlem Daire Başkanı ve aynı zamanda girişimci olan Doçent Doktor Galip Aydınsa girişimcilere teknik konularda bilgi verdi.
Bir avantaj iki tane farklı programın olması. Birisinde başarısız olduğunuzda diğerine başvurabiliyorsunuz ve bu şekilde yapanlar e, ciddi bir tecrübe kazanıyorlar. Ama e, zaman geçtikçe, e, yıllar ilerledikçe e, dezavantaja dönüşüyor. Çünkü başvuru sayısı arttıkça e, başvurulan fikir sayısı da artmış oluyor ve gittikçe alan daralıyor. Bu yıl ilk defa e, Sanayi Bakanlığı teknogirişim projelerinin değerlendirilmesinde şöyle bir usul kullandı. Daha önce başvurulan konuların listesine bakıp başlıklarla sizin başvurduğunuz konular arasında bir uyum, e, benzerlik görünce şeyleri, e, başvuruları reddetti. Ciddi anlamda birinci aşamada bir eleme gerçekleştirdiler. Normalde elemeyi teknik kurul yapıyordu, paneller yapıyordu ama şu anda e, görülen o ki uzmanlar da bu elemeyi gerçekleştirmişler. Dolayısıyla iş biraz daha zorlaşıyor. Daha nitelikli başvuruların gitmesi gerekiyor.
Genç girişimci Figen Önün ise girişimcilik serüvenini katılımcılarla paylaştı.
İşin teknik tarafını az buçuk biliyorsunuz, yap- yaparım diyorsunuz, biraz heyecanlısınız ama e, sonuçta bir sanayi uzmanı dedikleri e, bir kurul tarafından e, öneleme yapılıyor. Ona bir şekilde derdinizi anlatmak zorundasınız o kağıt üzerinde. O yüzden raporlama diliniz ciddi anlamda çok önemli. Onu geçtikten sonra e, sunuma gideceksiniz. Sunum sırasında da hakikaten çok zorlu bir süreç oluyor. Hani orada tamamen spontane gelişiyor. Benim sunumumda öyle olmuş. Spontane gelişmişti. Hani ne kadar hazırlık yapmış olsam da o an e, her şeyi yapmak mübahtır <laughs> diyorum ben açıkçası.